Disiplinli olmak çok önemlidir. Sana istemesen bile yapman gereken şeyleri yapacak iradeyi sağlar. Eğer şu an 10 yıl öncesinde olsaydık size disiplin hakkında akıl verecek en son kişi ben olurdum. Çünkü başıma buyruk ve kurallara uymayı reddeden bir gençtim. Fakat olgunlaştım ve irademi, öz kontrolümü geliştirerek sarsılmaz bir disiplin kurmayı öğrendim. Seni başarıya götürecek. Fakat yaparken zevk almadığın şeyleri yapabilmeye kendini programladığında kelimenin tam anlamıyla durdurulamaz bir erkek olursun. Bugün sana bu disiplini ve iradeyi sağlayabilmen için yapabileceğin psikolojik tekniklerden bahsedeceğim. Bu arada beyler, eğer videomu ilk defa izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Ben Alptuğ Şeker. Yıllardır kişisel gelişim, erkek gelişimi, romantik ilişkiler, spor, tarz, moda gibi konularda araştırma yapan bir psikoloğum. Ve tek derdim siz erkek kardeşlerim olduğunuzdan bir tık daha üst seviyeye çıkarmak. Eğer senin de istediğin buysa doğru yerdesin. O yüzden videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutma. Hazırsanız başlayalım. 1 numara, ufak başarılar elde ederek başla. Şunu unutma, disiplin anlık motivasyon patlamalarıyla ya da büyük planlar yaparak inşa edilmez. Disiplin dediğimiz kavram ufak başarıların bir araya gelmesiyle oluşur. Beynimizin ödül sistemi her yapmamız gereken bir iş yaptığımızda dopamin salgılar. Ve bu salgılanan dopamin sana günün geri kalanında yapman gereken diğer işler için gerekli olan motivasyonu ve isteği sağlar. Bu yüzden güne ufak kazançlarla başla. Sabah uyandın, uyanır uyanmaz yatağını yap. Sonra 10 şınav çek. Bam! Dopamin. Güne kahveyle değil bir şişe su ile başla. Sonra 5 dakikalık cilt bakımı yap. Bam! Dopamin. Her yaptığın iş sonrası kendini daha iyi hissettiğini ve disiplin sağlamak için gerekli olan iradenin arttığını göreceksin. Bana güven. 2 numara, kendini olabildiğince rahatsız et. Şimdi sana disiplin inşa etmenin en kuvvetli psikolojik tekniklerinden birini anlatacağım. Kurbağa yeme tekniği. Yani Türkçe'ye böyle çevirebiliriz. Bu tekniği birçok kez denedim. Hala da yapıyorum. Gerçekten işe yarıyor. Mevzu şu. Eğer kendini gerçekten seni çok rahatsız edecek bir işi yapmaya zorlayabilirsen, günün geri kalanında beynin yapmaya üşendiğin ya da gözünde büyüttüğün işlerin aslında o kadar da zor olmadığına dair kendini programlıyor. Çünkü zor ve rahatsız edici işler yaptığında beyninde salgılanan dopamin günün geri kalanında senin istikrarını ve odaklanma kabiliyetini arttırıyor. Yani aslında kısaca şöyle hissediyorsun. Lan bu kadar zor işi yaptın, bunları mı yapamayacaksın? Mesela evden çıkmadan 5 dakikalık soğuk bir duş almak. Evet, yapmak istemeyeceksin. Çok rahatsızlık verecek. Ya da sabah 5'te dışarı çıkıp soğukta antrenman yapmak. Spor salonuna ihtiyacın yok. Bir parka gidip şınav barfix çekebilirsin. Kendini bu tarz zor ve sıkıcı işlere yapmaya zorladığın zaman konfor alanından çıkıp harekete geçmek için gerekli olan motivasyonun arttığını göreceksin. 3 numara, sosyal medyayı azalt. Sosyal medyada harcanan vakit disiplini ve motivasyonu öldüren en tehlikeli şeylerden biridir. Bunu azaltman lazım. Fakat bir anda kesme. Çünkü ne kadar farkında olmasan da bu bir bağımlılık. Ve eğer bağımlı olduğun bir şeyi bir anda kesersen en fazla 2 gün sonra koşu koşu ona geri dönersin. Peki nasıl azaltacağız? Şimdi 2 tane taktik vereceğim sana. 1. Sosyal medyada geçirdiğin vakti daha iyi değerlendirmeye başla. Sürekli Instagram'da, TikTok'ta kaydırma. İlgi duyduğun ya da meraklı olduğun bir konu bul.
Sonra sosyal medyada harcadığın vaktin en azından yarısını o konuyla ilgili videoları izlemeye harca. Geri kalan vakti ise, yani boş şeylere harcadığın vakti ise yavaş yavaş azaltmaya başla. Telefon ekranında ne kadar vakit harcadığına bak. Mesela atıyorum 6 saat harcıyorsan bunu 5 saate düşür. Bunun için bazı programlar var. İsmini hatırlamıyorum fakat açıklamaya yazarım. Eğer telefon ekranında belirlediğin süreyi aşarsan sana bildirim yolluyor. Bu tarz programları kullanın ve sosyal medyada harcadığınız vakti kontrol altına alın. Böylelikle yapmanız gereken işleri harcayabileceğiniz vakit artar. 4 numara, tutarlı ol. Unutma güzel kardeşim, tutarlılık disiplinin en iyi arkadaşıdır. Hatta yaptığın işte tutarlı olursan disiplin kendi kendine bile gelişir. Yani başka bir şey yapmana gerek yok. Kendinizi bir ay, en fazla 2 ay bir iş konusunda tutarlı olmaya zorlarsanız beyniniz bir süre sonra otomatik pilota geçecek. Yani ilk başlarda yaparken sıkıldığın işleri yaptığını fark etmeyeceksin bile. İnsanların 30 yıl boyunca aynı iş yerinde hiç sıkılmadan 9-5 çalışabilmesinin de sebebi bu aslında. Eğer bir işi beynine düzenli olarak zorla da olsa kodlayabilirsen beynin bir süre sonra o işi normal olarak programladığı için yaparken sıkılmadığını fark edeceksin. Benim çok yoğun bir hayatım var. Hem çalışıyorum hem de günde 7-8 saat video içeriği hazırlama, çekme ve editleme işleriyle uğraşıyorum. Zor olmuyor mu? Tabii ki oluyor. İlk başlarda çok zor oluyordu, evet. Kafayı yiyecek duruma geliyordum sıkıntıdan. Böyle üstümü başımı yırtasım geliyordu. Fakat kendimi zorladım. Çünkü bir süre sonra bunun bana eskisi gibi sıkıntı vermeyeceğini ve rutin haline geleceğini biliyordum. Öyle de oldu zaten. Hala zor. Hala bazen yapmak istemediğim oluyor. Fakat dediğim gibi artık beni başarıya, hayallerime götürecek olan bir zorlu yolda asla eskisi kadar zorlamıyor. Emin ol seni de zorlamayacak. 5. madde. En sevdiğim his. Çalışmalarının meyvesini topla. Aylarca süren sıkı çalışma ve mental sıkıntılardan sonra artık yaptığın işin sonuçlarını yavaş yavaş görmeye başlama zamanın geldi. 6 aydır spor yapıyorsun ve giydiğin kıyafetler üzerine oturmaya başladı. Evinden çıkmadan iyi para kazanmak için video edit öğrenmeye başladın ve aylar sonra kendi videolarını yapmaya başladın. Sosyal medyada içerik üretiyorsun ve artık seni seven bir kitlen olmaya başladı. Artık kendini iyi hissediyorsun. Çünkü verdiğin emeklerinin karşılığını almaya başladın güzel kardeşim. Bu tarz durumlarda fark ettiğim bir şey var bu arada. İnsanlar genelde senin başarını gördüğünde ya aslında ben de çok yapmak istiyorum ama şöyle oluyor, böyle oluyor, vaktim yok, genetiğim uygun değil, kamera karşısına geçip konuşamam ben tarzı bahaneleri sıralamaya başladığında aynı bahaneleri zamanında senin de ürettiğini fakat bir şekilde üstesinden geldiğini fark ediyorsun. Sonra bahane üreten insanlara bakıp diyorsun ki sen yapamazsın fakat ben yaptım. Çünkü senden daha iyiyim. Çünkü senden daha disiplinliyim. Yapamazsın diyen sesler benim kafamın içinde de vardı. Fakat ben yine de yaptım. Evet benim yakışıklı kardeşlerim. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.